Bu sefer Bozbey'e vereceğiz. Bu sefer Bozbey.
Kaybettiğine varsa koymak için yerine.
Evet arkadaşlar, buyurun. Bir tanesi benim artık.
Başkan.
Bugün işte.
Köyden kente özellikle gençlerin sürekli olarak kaçtığını ve gençlerin köyleri terk ettiğini üzülerek görüyoruz. İşte bunu durdurmanın yolu, bunu önlemenin yolu o mahallelerdeki büyükşehirin de desteğiyle birlikte hem üretimi arttırmak hem maliyetleri düşürmek maksatlı destek olarak kırsalda çalışan köylünün gelirini arttırmaktır. Bakın, Büyükşehir Belediyesi'nin bir şirketi var. Bu şirket şu anda tamamen park bahçe bakıyor. Tarım AŞ diye bir şirket var. Aslında kuruluş amacı ne biliyor musunuz? Kuruluş amacı kırsalda çiftçimize destek olmak. Hayvancılık yapana destek olmaktır. Ancak dönüldü, zaman zaman yaptıklarını, fide konusunda yaptıklarını biliyoruz. Ama yetmez. Gübre desteği vermesi lazım, mazot desteği vermesi lazım. Nasıl ki İstanbul, Ankara, İzmir, diğer Cumhuriyet Halk Partisi'nin olduğu belediyeler çiftçiye, köylüye, hayvancılık yapana o destekleri veriyorsa Bursa Büyükşehir Belediyesi de Tarım AŞ aracılığıyla o destekleri vermesi gerekiyor. Verdi mi? Verdi mi arkadaşlar? Verdi mi? Arkadan ses gelmiyor. Verdi mi destekleri? Duyulmuyor mu? Ses duyulmuyor galiba. Evet, vermedi. Bildiğim için söylüyorum. Vermedi. Vermeye de niyeti yok. İnşallah, inşallah 1 Nisan'dan itibaren, bakın 1 Nisan'dan itibaren Tarım AŞ'yi tamamen çiftçinin ve hayvancılık yapanın emrine vereceğiz. Desteklerimizle beraber biz köylülerimizi, çiftçilik yapanlarımızı, hayvancılık işini yapanlarımızı gerçekten Hem sahipleneceğiz, aynı zamanda da onların gelirlerinin yükselmesi konusunda onların da elinden tutacağız, destek olacağız. Bunu yapabilecek miyiz? Yapacağız. Bakın açıkladığımız şurada bunu okursanız arkasında birçok destekler var. Bazıları da destek açıkladı sonra da. Yani bugüne kadar elinden tutan mı vardı? Niye yapmadınız diye sorarlar insana. Biz bunları açıkladık, ödeyeceğiz dedik. Şu açıklanan tüm destekler bütçenin %7, %8'ini tutuyor arkadaşlar. Çok fazla değil. Gerçekten değil. Ama en önemli şey ne biliyor musunuz? Bu desteklerle birlikte kırsaldaki 763 civarındaki köyümüzde insanlar biraz mutlu olacaklar. Geleceğe güvenle bakacaklar. Gelecekle ilgili kaygı taşımamaya, hatta gençler de orada artık kendi işlerini kurmaya başlayacaklar. Bunu yapmak zorundayız. İnşallah bunu gerçekleştireceğiz. Bu konuda, diğer konularda zaten Hakan Başkanımız söyledi. İnşallah beraber çalışacağız. Beraber çalışacağız. Sizlerden de bu konuda hem öneriler alacağız. Gerekirse burada geldiğimizde katılımcı anlayışımızla birlikte Barutbakir'in sorunlarını beraberce konuşup önceliklerini sizin belirlemeniz kaydıyla hizmetleri burada üreteceğiz.